Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad mennallahu alel mu'minine iz ba'ase fihim rasulen min enfusihim. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ene da'vetu Ebi İbrahim ve büşra ahi İsa ve ru'ya ummi Amine. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz Müslümanlar, değerli din kardeşlerim, içinde bulunduğumuz mevsim rahmet peygamberinin dünyayı teşrif ettiği mevsimdir. Önümüzdeki cumartesi gecesi idrak edecek olduğumuz bu güzel mevsimde kainatın efendisi dünyayı teşrif etmiş, vahşet içinde yüzen insanlığı rahmet deryasına davet etmek için bir ömür harcamıştır. Kendi ifadesiyle ben atam İbrahim'in duasıyım. Kardeşim İsa'nın müjdesiyim, annem Amine'nin rüyasıyım buyurmuştur. Onun hakkında bütün peygamberlerin söyleyecekleri çok güzel sözler var. Kainatın efendisinin doğum mevsimini bizler asırlardır Mevlid gecesi olarak, bereketli bir gece olarak idrak etmeye çalışırız. Zira o varlığıyla bu dünyaya güzellikler katmıştır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in emirlerini insanlığa anlatmış ve yaşanması için mücadele etmiştir. Her Mevlid kandilinde müminler apayrı bir heyecan duyar, böyle bir peygambere ümmet olabilmenin şeref ve bahtiyarlığını yaşamaya çalışırlar. Burada unutulmaması gereken husus şudur. O yüce peygamberin bu hayata gelişle bu dünyada yapmaya çalıştığı bütün güzellikler Kur'an-ı Kerim'in bize anlattığı güzelliklerdir.
Ortadan kaldırmaya çalıştığı bütün çirkinlikler de yine Kur'an-ı Kerim'in bize yasakladığı çirkinliklerdir. Her mevlid kandilinde o yüce peygamberimize bağlılığımızı ve ümmetliğimizi bir kez daha dile getirirken şunu da unutmamalıyız. Evlatlarımızın doğum günlerinde Rabbimizin rızasına aykırı işlere düşmekten hem yavrularımızı hem kendilerimizi korumalıyız. Bir müminin yavrusu hayata geliyorsa, onun bu hayata gelişi İslam üzere olduğu gibi hayat boyu yaşantısının da İslam'la bütünleşmesi gerekir. Kainatın efendisinin doğum mevsiminde mevlidler, Kur'anlar okunuyorsa, bizim meclislerimiz asla İslam'a aykırı işlerin olduğu mevsim meclisler olmamalıdır. Acıdır ki son dönemlerde Müslümanlar evlatlarının doğum günlerini idrak ederken İslam'la hiç alakası olmayan davranışlar içinde bu günleri geçirmektedirler. Mevlid kandillerini iyi tefekkür etmeli. Büyüklerimizin bu kandil gecelerini bize niçin böyle güzel bir şekilde idrak etmemiz yönünde rehberlik ettiklerini asla unutmamalıyız. Ne mutlu o mümine ki peygamberinin mevlid kandilini idrak eder de kendi evladını da o peygambere layık bir ümmet olma yolunda yetiştirir. Ne mutlu o mümine ki Mevlid kandilinde elde ettiği iman ve ruhu bir ömür boyu yaşamaya ve yaşatmaya gayret eder. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm.